Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam.
Evet, Orta Kafa Medeniyet Yolu'nda neredeyiz? Van'dayız. İlk yerleşim yeri Van'ın ilk yerleşim yerinde Van Kalesi'nin arka tarafındayız. Yan tarafımızda ne var çocuklar? Mimar Sinan'ın kalfalık döneminde yapmış olduğu Hüsrev Paşa Camisi'ndeyiz. Bugün tarihi bir yolda yürüyeceğiz ve bu tarihi yoldaki kahramanlık hikayelerinin ve aynı zamanda kahramanlık türkülerini dinleyeceğiz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırsınız. O zaman bu yolculuğu başlayalım. Medeniyet yolunda yolculuğumuz Van yolunda başlasın.
Onlarca medeniyete ev sahipliği yapan bu tarihi şehir, Urartuların, Asurların, Perslerin, Selçukluların ve burada yaşayan yüz binlerce insanın izini taşıyor. Çok uzun yıllardır neşe dolu hayallerin, mutluluğa uzanan dileklerin, derinlerine daldığımız, üzerinde dolaştığımız, ayaklarımızın altından kayıp giden suyun, en yüksek noktasına kadar keşfettiğimiz, ektiğimiz bu bereketli toprakların, bu yemyeşil doğanın, Manzaranın, huzurun yanı başında bize sadece burada görebileceğimiz güzellikler, bizi birbirimize kavuşturan köprüler ve tadı damağımızda kalan lezzetler sunmaya devam ediyor. Eğlenceli anılarımızın en yakın şahidi olan bu şehir, yüzyıllardır kutsal olanlarla, öğrenmek isteyenlerle ve inananlarla birlikte. Van, binlerce yıldır hayatımızın içinde. Şimdi sıra sende. Doğan güneşin umut anlamına geldiği bu eşsiz coğrafyanın, medeniyetlerle bezeli tarihin ve bu topraklara sunulan benzersiz güzelliklerin bir parçası olmaya hazır mısın?
Van Kalesi'ndeyiz. Van Kalesi çok ehemmiyetlidir. Bu kale aynı zamanda Urartu'nun e, korunmasında ve savunmasında görev almış. Yine devrin mücedditlerinden üç döneme şahit olmuş e, ve Bediüzzaman lakabı almış Said Nursi Hazretleri'nin yukarıda Horhor Medresesi'nde tefekküre daldığı noktadır. Oraya sizleri ne yapacağım? Çıkartacağım. Orada ne söylemiştir devrin müceddidi? Ayağa kaydığı zaman davam demiştir. Davasına o kadar sahip çıkmıştır ki onun yolunda çıkacağız. Orada sizinle bir tefekküre dalacağız. Tefekkür nedir? Tefekkür kendi iç dünyanda yolculuk yapmaktır. Evet Berat, kaç yaşındasın?
On iki.
on iki yaşındasın. Evet, on iki yaşındasın. Sen on iki yaşındayken senin bu yaşındaki Van'da yaşamış yüz yirmi tane kahraman çocuğun hikayesi vardır. Şimdi o kahramanların hikayesini sizlere e, halk ozanı Hüsamettin Ergül'le anlatacağız. Ben hikayeyi anlatacağım. Hüsamettin Ergül yine Van'da yaşamış e, ve Van'a kahramanlık hikayesi yapılmış türkülerin hikayelerini ben anlatacağım. O sizlere türküyü söyleyecek. Şimdi sizleri Van'ın e, halk ozanı olan Hüsamettin Ergül'le tanıştıracağım. Türkünün sözlerini o söyleyecek. Ben de kahramanlık hikayesini anlatacağım. Şimdi sizi halk ozanı Hüsamettin Ergül'ün yanına götüreceğim. Onun türküleriyle ben hikayeleri anlatacağım. Hadi bakalım.
Eller ne güzel eller, söylesin şirin diller, oynasın koç yiğitler, oy bizim eller.
Evet, e, sevgili çocuklar, Van'ın yetiştirmiş olduğu büyük ozanlarından Hüsamettin Ergül'le beraberiz. Ee, Üstad, bu iki genç de e, Orta Kafa Medeniyet Yolu'nda Türkiye Gençlik Vakfı'nın e, tarihi kültürel değerleri öğrenme yolunda bizimle yolculuk yapıyorlar. Senin gibi üstadın e, sazından sözünden iki tane kahramanlık ağıtını dinleyecekler. Ben de hikayesini anlatacağım.
Maşallah, çok iyi bir şey yapmışsın. Çocuklar genelde Merak ettikleri bir şey var. Bu Van Kalesi nasıl oluşmuş? İşte Van'ın tarihi nasıl e, oluşmuş ve bu yüz yirmi çocuk hikayesini sana teşekkür ediyorum. Bu çocukların bilmesi lazım.
Evet. Türkiye Gençlik Vakfı da bu noktada e, işte gençlerin, çocukların tarihi ve kültürel yolunda, medeniyet yolunda bir e, projesiyle yol alıyor.
Teşekkür ediyoruz Türkiye Gençlik Vakfı'na. E, güzel bir şey yapmış gerçekten.
Evet.
Sana da teşekkür ediyorum. Bu çocuklara bu tarihi e, sil baştan tekrar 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 ezberlettiğin için.
Evet, yani tarih çok önemli. Burada Ali Paşa'nın ağıtı vardır. Ee, Van halkı kadim bir e, halktır. E, kendisine güzellik yapan e, hiçbir şeyi unutmamıştır. Ali Paşa e, Van'a e, vali olduğu zaman Ermeni çetelerinin yakıp yıktığı e, durumu kısa sürede ne yapar? Sükunat altına alır ve bunun üzerine İstanbul hükümetine Avrupa'dan çok baskı gelir. Ali Paşa'nın alınmasını isterler. Ali Paşa e, bir süre sonra görevden alınır. Ali Paşa e, Ermeni çetelerinin Ali Paşa'ya suikast yapacağını öğrenir, haberini alır. Bunun üzerine gideceği güzergahı saklı tutar. İlk önce Erzurum'a, Erzurum'dan Tiflis'e, Tiflis'ten Batum'a geçer. Batum'da iskeleye tam vapura bineceği zaman Ermeni e, çeteler tarafından sırtından hançer vurularak şehit edilir ve bunun üzerine naaşı alınır. E, İstanbul'a getirilince Sinop'ta on beş gün geç kalındığı için Sinop'ta demir alır ve vapur e, oraya vapur demir koyduğu zaman naaşı da Sinop'a defnedilir. Bunun haberini alan Vanlılar e, sükuneti ve huzuru getiren Ali Paşa'ya bir ağıt yakar. Arpa ektim biçemedim. Bunu da ozanımız e, Hüsamettin Ergül'ün sesinden ve sözünden dinleyeceğiz.
E, birçok ağıt yakılmış, birçok e, şiirler, hikayeler yazılmış. Birisi de Ali Paşa ağıtıdır.
Ali Paşa, evet.
E, ben onu okumaya çalışayım size. Arpa ektim biçemedim, bir düş gördüm.
Seçemedim. Arpa ektim biçemedim, bir düş gördüm seçemedim. Alışmışım soğuk suya, ıssız sudan içemedim. Alışmışım soğuk suya, ıssız sudan içemedim. Allı gelin, pullu gelin, sana liralar vereyim. Allı gelin, pullu gelin, sana liralar vereyim. Bu güzellik sende varken, beşi birlikler takayım. Bu güzellik sende varken, beşi birlikler takayım. Ali Paşa giyer kürkü, yeri samur yeri tilki. Ali Paşa giyer kürkü, yeri samur yeri tilki. Ali Paşa'yı vurmuşlar, viran olmuş Van'ın mülkü. Ali Paşa'yı vurmuşlar, viran olmuş Van'ın mülkü. Allı gelin, pullu gelin, sana liralar vereyim. Allı gelin, pullu gelin, sana liralar vereyim. Bu güzellik sende varken, beşi birlik takan gelin. Bu güzellik sende varken, beşi birlik takan gelin.
Evet.
Birçok daha kıtalar var da e, biz kısa kestik biraz.
Ağıt olduğu için alkış yapılmaz böyle ağıt.
Evet.
Ee, ve mesela Berat sen on iki yaşındaydın.
Evet.
İşte yıl bin dokuz yüz on beş. Hoy cephesi artık düşme safhasına gelir ve asker Van'a haber salar. Burada artık cephane ve yiyecek bitilme, bittiğini düşünürler ve cephane ve yiyecek istenir. O dönem bütün gençler Çanakkale'dedir ve cepheye gidecek hiç kimse kalmaz. Bakılır ve sonunda on iki ile on yedi yaş arasındaki gençler, yüz yirmi tane çocuk bunun taşınabileceğini Hoy cephesine fişek ve erzak taşıyacağına karar verilir. Bunun üzerine bu yüz yirmi çocuk, iki öğretmen, on sekiz asker ile sırtlarında minik elleriyle cepheye fişekleri taşınır. Taşındıktan sonra geri dönüşte kıştır, Ocak ayı ve Memedik'teki fırtınaya o minik bedenleri kara düşer ve şehadet yoluna giderler. Bunu duyan Van halkı baya bir süre Van'da çocuk sesleri duyulmaz. Yani bu hikayeyi, bu türküyü, bu ağıtı bu şekilde ne yaptınız? Dinlediniz. Yüreğinize işledi mi? Evet, yüreğimize işledi değil mi? Ozanımızın da yüreğine sağlık. Evet çocuklar, nereye geldik? Van Kalesi'nin eteklerinde arkamda ne görüyorsunuz? Horhor Mağarası. Horhor Mağarası çok önemlidir. Üstad Bediüzzaman Hazretleri üç dönemi yaşamış, mutasıf ve isim olarak da Bediüzzaman ismini almış. Bu Horhor Mağarası'nda uzun süre bir tefekküre dalmış. Horhor ismi nereden geliyor? Aşağıda Van Kalesi'nin altından çıkan suyu, birazdan oradan da geçeriz. O kaleden altından çıkan su çıkarttığı sesten dolayı Horhor ismini almış. Ama Bediüzzaman Hazretleri buradan bir gün inerken ayağa kayıyor ve diyor ki davam. Burada çok önemli bir söze teşkil ediyor. Davasına ne kadar ehemmiyet verdiği ve davası için bütün her şeyini verebileceğini düşünüyor. İşte bu mutasıfın bu Horhor medresesinden biz de burada bir süre ne yapacağız? Sizinle kendi iç dünyamıza yolculuk edeceğiz. Bunun ismi neydi? Tefekkürdü, değil mi? Şimdi burada bir süre biz ne yapacağız? Tefekküre dalacağız. Gözlerimizi kapatacağız ve bir tefekkür yolculuğuna gideceğiz. Üstadın o güzel sözleriyle. Gözümde ne cennet sevdası var, ne cehennem korkusu. Cemiyetin iman namına bir Said değil, bin Said feda olsun. Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem. Orası bana zindan olur. Milletimin imanını selamette görürsem cehennem alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur. İşte Üstad Bediüzzaman'ın iman cihetinde ne kadar bir ehemmiyet verdiği bu sözleriyle ortaya çıkıyor. Yine Van'ın Başkale ilçesinde doğmuş Seyit Abdülhakim Arvasi Hazretleri de bu konuda yine iman meselesine ve kurtarıcı olarak görev yapmaya çalışmıştır. Yine Üstad olarak değerlendirdiğimiz Necip Fazıl kısa küreğin değişmesine ve dönüşmesine sebep olmuştur. İşte böyle mütefekkirler davranışlarıyla, halleriyle insanların değişmesine ve dönüşmesine yardımcı olmuşlar. Biz de burada ne yaptık? Horhor mağarasının önünde bir tefekkür yolculuğuna daldık.
Bugün bizde düğün var, Van'a gel, Van'a gel, tat Van'a gel, Van'a gel. Yüreğimde yarem var, cano gel, gülüm gel. Bugün bizde düğün var, Van'a gel, Van'a gel, tat Van'a gel, Van'a gel. Yüreğimde yarem var, cano gel, gülüm gel. Düğün hanay kurulmuş, herkes düğüne gelmiş. Kurban olam yar sana, bana gel, bana gel. Ağrıdan gel, bana gel. Yüreğimde yarem var, cano gel, gülüm gel.
Evet, şimdi göz nuru el emeğiyle örülen kilimlere geldik. Van yöresine ait. Yine buranın en büyük özelliği aslında on santimetre kare alanına iki yüz elli imlik atılıyor. Bu çok zor ve emek isteyen bir kilim ve kendi motifini ve kendi desenlerini oluşturuyor. Şimdi burada ablalarımızın yapmış olduğu kilimlerin emeklerini ne yapabiliriz? Görebiliriz. Ablalarımız ne yapıyor? Kilimleri işliyorlar.
Giderem Van'a doğru, vay aman aman aman. Yolum İran'a doğru, ellerinden el aman. Giderem Van'a doğru, vay aman aman aman. Yolum İran'a doğru, ellerinden el aman. Kes başım kanım aksın, uyaman aman aman. Yolum
Evet, şimdi tarihi Van evlerine baktığımız zaman bakın duvarları nedir? Çamurdan, samanla çamurdan. Damları da yine aynı şekilde çamurdan ve samandan yapılıyor. Ee, bu nokta çok ayrı bir nokta. Baktığımız zaman karşıda, karşıda Erek Dağı. Van'ın ismi olarak da Erek Dağı ismini vermiş. Karşıda Artos Dağı, yine İskele'de feribot bulunuyor. Ee, ve Van Gölü'nün eşsiz manzarası, gün batımı. Ee, ve bu tarafa baktığımız zaman Suphan Dağı e, da ne yapıyor? Burada üç bölgede eşsiz Van'ın manzarasını ne yapabiliyoruz? İzleyebiliyoruz. Bugün aynı zamanda gittiğimiz Van Kalesi de ne yapıyor? Orada bizi silüet olarak selamlıyor. Bu şekilde al bayrak altında ne yapabiliyorsunuz? Van'ın tüm e, görselini bu açıdan izleyebiliyorsunuz.